Ne var lan ne var?
What's up, Azer?
Kulağında kir var. Arada hamama git. Nasılsın?
Kardeşim nerede lan?
Heh. Haberi almışsın, güzel.
Oğlum sen hani mahallen için ölürdün? He? Kızları öldürdün lan şimdi. Ne yaptığının farkında mısın lan sen?
Bülent'i alayım, yanında değil mi?
Vermiyorum, kardeşim nerede?
Sen bilirsin. Heh. Biraz da sen ara. Hep ben arıyorum, sonra faturalar kol gibi geliyor. Bülent'i alayım.
Al şunu. Aç sesi iyice. Aç her, şey, her şeyi duyacağım, aç.
Nasıl?
Yapma! Ne oluyor lan?
Paralara dokun. Kızların yerini söyleyeceğim.
Kalleş! Lan siz benimle? He?
Azer. Bayıldı mı, ne oldu?
Gel lan buraya. Gel buraya. Lan sen bana klip mi çekiyorsun lan?